O yüzden biz de burada hep beraber temeli atılmış bir bebeği büyütmeye çalışacağız. Sizlerin yardımıyla hem basın hem bizler hem Bodrumlular hem yönetici abilerimiz hem başkanlarımız hem benim ekibim hep beraber tek bir amaç için Bodrum'u daha ileriye taşımak için, daha yukarı taşımak için hep beraber mücadele edeceğiz. Allah'ın izniyle.
Hayırlı uğurlu olsun.